Hasan Sabbah'ın hikayesi tarihin derinliklerinde karanlık bir perde olarak uzanıyordu. 11. yüzyılın ortalarında İran'ın Kum şehrinde doğmuş olan Hasan Sabbah, çocukluğundan itibaren zekası ve azmiyle dikkat çekmişti. Babası onu sıkı bir İslami eğitimle yetiştirmek istemiş ve bu doğrultuda ona dönemin en iyi alimlerinden ders aldırmıştı. Hasan, Kur'an'ı ezberlemiş, hadis ilimlerinde derinleşmiş, matematik ve astronomi gibi alanlarda bilgi sahibi olmuştu. Ancak onun zihni geleneksel eğitimin ötesine geçmek istiyordu. Daha büyük sorular sormaya ve farklı yollar aramaya başlamıştı. Gençlik yıllarında Hasan, İsmaililik mezhebiyle tanışmıştı. Bu mezhep, Şii İslam'ın bir kolu olarak özellikle dönemin baskın gücü olan Selçuklu yönetimine karşı bir başkaldırı hareketi olarak görülüyordu. İsmaililik'in Allah'ın birliği ve ilahi adalet gibi kavramlara yaptığı vurgu, Hasan'ın ruhunda derin bir etki bırakmıştı. Bu mezhebin gizemli ve felsefi yönü onun zihnindeki sorulara cevap arayışını karşılıyor gibiydi. Bu arayış onu Kahire'ye, Fatımi Halifeliğinin merkezine götürmüştü. Kahire'de Hasan Sabbah, İsmaililik'in ideolojik ve teolojik temellerini öğrenmişti. Fatımi Sarayı'nda kısa sürede etkili bir pozisyon elde etmişti. Ancak zekası ve hırsı saraydaki diğer liderlerin dikkatini çekmişti. Rivayetlere göre Hasan, saray içindeki çekişmelerden dolayı oradan ayrılmak zorunda kalmıştı. Bu durum onun liderlik yolculuğunda bir dönüm noktası olmuştu. Kahire'den ayrıldıktan sonra İran'a geri dönmüş ve İsmaililik öğretilerini yaymaya başlamıştı. Bu sırada Selçuklu Devleti'nin baskısı altında olan bölgelerde taraftar toplamaya çalışmıştı. Hasan Sabbah'ın asıl yükselişi 1090 yılında Alamut Kalesi'ni ele geçirmesiyle başlamıştı. İran'ın kuzeyinde, dağların zirvesinde stratejik bir konuma sahip olan bu kale ulaşılması zor bir yerdi. Rivayetlere göre Hasan, kaleyi zekice bir planla ele geçirmiş ya da para karşılığında satın almıştı. Alamut Kalesi onun liderlik merkezi olmuş ve hem dini hem de siyasi faaliyetlerinin merkezi haline gelmişti. Alamut'ta Hasan Sabbah kendine bağlı bir topluluk oluşturmuştu. Bu topluluk İsmaililik öğretilerine sıkı sıkıya bağlı bireylerden oluşuyordu. Hasan, takipçilerini hem dini hem de askeri olarak eğitmişti. Onlara Kur'an'ın derin anlamlarını öğretmiş, aynı zamanda birer savaşçı olarak yetişmelerini sağlamıştı. Ancak Hasan Sabbah'ın liderlik yöntemleri sadece eğitimle sınırlı kalmamıştı.
Onun asıl gücü, insan zihnini manipüle etme konusundaki ustalığından geliyordu. Hasan Sabbah'ın liderliğindeki en dikkat çekici unsur, fedaileri olarak bilinen suikastçı grubuydu. Bu kişiler ona sorgusuz sualsiz itaat eden, ölümüne sadık bireylerdi. Rivayetlere göre Hasan, bu fedaileri kendisine tamamen bağlamak için oldukça etkili yöntemler geliştirmişti. Fedaileri önce afyon gibi uyuşturucu maddelerle etkisiz hale getiriyor, ardından Alamut'taki özel olarak hazırlanmış bahçelere götürüyordu. Bu bahçeler, Kur'an'da tarif edilen cennetin bir yansıması gibiydi. Güzel kadınlar, akarsular, yemyeşil manzaralar ve leziz yiyeceklerle dolu olan bu ortamda uyanan fedailer kendilerini cennette sanıyorlardı. Hasan Sabbah daha sonra bu gençlere buranın gerçek bir cennet olduğunu, yalnızca ona hizmet ederlerse buraya tekrar dönebileceklerini söylüyordu. Bu manipülasyon yöntemleri fedaileri üzerinde büyük bir etki bırakmıştı. Onlar Hasan Sabbah'ın emirlerini sorgusuz sualsiz yerine getiriyor, onun düşmanlarına karşı düzenlediği suikastlerde tereddüt etmeden hareket ediyorlardı. Selçuklu Devleti'ne karşı yürütülen bu suikastler, Hasan Sabbah'ın ne kadar güçlü bir lider olduğunu ve düşmanları üzerinde nasıl bir korku yarattığını göstermişti. Nizamülmülk'ün bir suikast sonucu öldürülmesi bu gücün en çarpıcı örneklerinden biri olmuştu. Hasan Sabbah'ın liderliği sadece düşmanlarına karşı değil, kendi topluluğuna karşı da oldukça katıydı. Alamut Kalesi'nde kurduğu düzen tam anlamıyla bir korku ve itaat rejimi üzerine kurulmuştu. Rivayetlere göre kurallarına uymayan veya otoritesine tehdit oluşturan kişileri acımasızca cezalandırıyordu. Hatta iki oğlunu bile ihanetle suçlayarak idam ettirdiği söyleniyordu. Onun için önemli olan kendi otoritesini ve düzenini korumaktı. Hasan Sabbah yaklaşık 35 yıl boyunca Alamut Kalesi'nden hiç ayrılmamıştı. Bu süre boyunca hem kendi topluluğunu yönetmiş hem de Selçuklu Devleti'ne karşı direnişini sürdürmüştü. Hayatının son dönemlerinde bile liderlik pozisyonunu korumuş, ölümüne kadar Alamut'taki gücünü sürdürmüştü. 1124 yılında öldüğünde ardında korkulan ve hayranlık duyulan bir liderin mirasını bırakmıştı. Hasan Sabbah'ın ölümü Alamut Kalesi için bir dönemin sonu olmuştu. Ancak onun kurduğu düzen ölümünden sonra da uzun yıllar boyunca devam etmişti. Moğolların İran'a gelişiyle birlikte Alamut Kalesi yıkılmış ve Hasan Sabbah'ın mirası sona ermişti. Yine de onun adı tarih boyunca bir liderin manipülasyon, korku ve inanç yoluyla nasıl bir güç kurabileceğini gösteren bir örnek olarak anılmıştı.
Hasan Sabbah'ın hikayesi, tarihin karanlık sayfalarından bir kesit olarak manipülasyonun ve gücün nasıl kullanılabileceğine dair çarpıcı bir örnek sunuyordu. Onun fedailerine cennet vaat ederek uyguladığı taktikler, insan psikolojisinin nasıl kullanılabileceğini ve dini inancın bir liderin elinde nasıl bir araç haline gelebileceğini gösteriyordu. Hasan Sabbah, tarih boyunca hem korkulan hem de hayranlık duyulan bir figür olarak kalmaya devam etmişti. Bu hikaye, güç, inanç ve insan doğasının derinliklerine dair önemli dersler barındırıyordu. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.